Çok canım yandı. Bir tane daha alayım. Hemen veriyorum hocam. Özür dilerim canını yaktım. Hayır ondan Bacaklarım çok acıyor. <laughs> Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlar. Can. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan Ne özlemi hasret suçu doğasında varsa Yoksulun merhameti gaz Elinde sas hep beklemiş gözlerinde yaş Sırtında yaz Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmelecek Biz tanığız En önden arz edeceğiz Ben sesimden fark edeceğim yaşlandığım Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımdan Sana çirkin ağızlarından aşklarında geri kırıntılar kalacak Ve bu yalnız olacak Senin yandığından duymuyor sana ya nasıl olacağız arkadaş Böyle avuç kadar üstümüzde borcu kadar ve imsar bir gül açar parklara başında kaldık Alkışlara kandık Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık Bir hayalin gözlerinde saklı Ne giden var ne beklenen yer onlardan artık